Prontotour Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Ali Onaran bugün benimle birlikte piyasa hattında. Ali Bey hoş geldiniz. Nasıl gidiyor işler sorusuyla soracağım. Çok jenerik ama yanıtı çok önemli.
Evet.
Çünkü turizm sektöründen çok yara aldık geçtiğimiz dönemde.
Doğru. Evet.
Ufak ufak haberler geliyor. İşte Ruslar bir miktar kış turizmi için Türkiye'ye rezervasyon yaptırmaya başlamışlar.
Evet.
Ee, bizimkiler birazcık yeni dönemle ilgili tatil planlarını gözden geçiriyorlar, kampanyalar var vesaire. Hakikaten nedir son durum?
Evet, valla turizm tabii çok darbe aldı. Yani turizm hakikaten çok çok zor bir yıl geçirdi. Biz iki bin on beşte diyorduk ki zor bir yıl önümüzde var diyorduk. iki bin on altıyı tabii düşünemiyormuşuz. E, iki bin on altıda hakikaten e, belki de turizmin e, en zor yılıydı. Yani her şey üst üste geldi. İşte düşünsenize yani havalimanımız bombalandı, işte yaşadığımız on beş Temmuz olayları. Yani o kadar çok şey bir de yakın e, bir zamanda üst üste geldi ki e, biz e, tabii özellikle de yurt dışından turist getiren turizmin e, çok büyük bir bölümü, Türkiye'ye o katkı sağlayan, dövizi getiren e, incoming dediğimiz, E, otellerin büyük bir kısmını yurt dışından o turistlerle dolduran, e, incoming yapan e, turizm bölümü çok ciddi darbe aldı. Hı hı. Yani e, o kadar çok şey üstüne geldi ki sadece Rusya, aman Ruslar gelmiyorlar işte onun yerine nasıl e, onu ikame ederiz diye düşünürken e, Avrupalı da e, yok oldu. E, Birçok e, taraftan darbe yedik. E, yani şimdi bunun yaralarını sarmaya çalışıyoruz. E, Bir, bir defa tabii iki bin on yediye daha bir umutla bakıyoruz. Bir W T M fuarı vardı bir hafta kadar önce Londra'da. Hı hı. İşte bütün Türkiye'nin oyuncuları oradaydı. Tabii çok zorluklarla bir şeyi devam ettirmeye çalışıyorsunuz. Çünkü o kadar kısa sürede bir, bir düzelme bir defa olmayacak. Bu kesin. Hı hı. Yani hani iki bin on altı bitti, tamam toparladık, iki bin on yedide hemen her şey düzelecek diye bir şey yok. Yani evet, Ruslar daha iyi olacak. Rusları da ancak iki bin on yedide biraz biraz bekleyeceğiz. Bakın iki bin on altıda da yani o işler düzeldikten sonra da gelmediler. Çünkü bu işler o kadar hemen e, herkes sizi orada kapıda beklemiyor. İşte kapıyı açtınız hemen e, sizin ülkenize gelmiyor. Bir şeyler çünkü çok daha önceden planlanıyor. Uçaklar ona göre ayarlanıyor. E, onun için iki bin on yedide tabii yine bu planlamalar yapılıyor. Ama e, çok soru işareti var. Yani e, turist... E, E, sert havayı sevmiyor, ben onu söyleyeyim. Yani e, ülkemizde de maalesef hava biraz sert. Yani e, Ankara'dan o sert rüzgarlar devam ettiği sürece tabii e, biz turizmde zorlanacağız, bu kesin. Hı hı. E, çevremizdeki bu olaylar devam ettiği sürece zaten zorlanıyorduk ama o, o zorlukları biz bir de e, çok iyi bir ürünümüz olduğu için, Türkiye çok iyi bir ürün. Yani bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani turizm açısından ben e, bir sene öncesi, iki sene öncesi kadar çok şanslıyım diyordum. Yani bu kadar e, güzel bir ürünü sattığımız için diyordum. Ee, ama şimdi tabii işimiz şu günlerde biraz zor. Ee, iki bin on yedi için şöyle söyleyeyim, Avrupa açısından pek iyi değil. Yani Avrupa çok keyifli gitmiyor. Yani e, İnşallah bu da e, dediğim gibi dönebilir, değişebilir. En azından sayılar olarak biraz artmasını sağlayabiliriz. Çünkü fiyat olarak arttırmak o kadar kolay değil. Bir de bir şeyin fiyatını aşağı çektiniz mi? Hani o çok e, hemen e, yani o e, bir fiyatı yüzden elliye düşürdünüz. E, bunu bir anda yapıyorsunuz. Hı hı. Yapmak zorunda kalıyorsunuz ve yapıyorsunuz. Ama ondan sonra onu tekrar elden yüze çıkarmak bir anda imkansız. Bu kesin.
Ne kadar düştü fiyatlar Ali Bey?
E, valla bazı bölgelerde yüzde elli düştü.
Yaklaşık bir oran var mı?
Bazı bölgelerde yüzde altmış düştü. Hı hı. Yani İstanbul'da birçok otel odasını yüz dolardan satarken şimdi şu anda elli dolarlara satıyor. Hı hı. Yani sadece kişi sayısı olarak da bakmamamız gerekiyor. Yani artık bazı e, e, noktalar var ki bakın İstanbul'da e, o kadar e, bütün Türkiye'de esasında hı hı. otellerin büyük bir kısmı beş yıldız yapıldı maalesef. Hı hı. E, benim hep E, yanında olmadığım bir şey. Yani çok fazla beş yıldızlı otel e, sizi zorluyor. Özellikle bu tür dönemlerde zorluyor. Çünkü sizin beş yıldızlı otelinizin giderlerini düşürmeniz çok daha zor. Küçük otellerin daha kolaydır. Daha çabuk e, değişi, değiştirebilirsiniz birçok şeyi. E, onun için de şu anda e, dediğim gibi e, yüzde ellilerin üzerinde.
Hı hı. Peki tam tersi nasıl? Biz ne kadar e, seyahat edebiliyoruz? E, mesela Pronto'nun rakamlarından bahsedebiliriz. Bu noktada nasıl geçirdiniz iki bin on altıyı, nasıl tamamlayacaksınız? Sonuç itibariyle güven dediğimizde, o sert rüzgarlar dediğimizde bizi de doğrudan etkiliyor.
Evet.
İşte otel fiyatları düşüyor ama dolar fiyatları alıyor başını gidiyor.
Tabii doğru. Doğru, aynen.
Dolayısıyla rakamsal olarak baktığınızda bize içerideki vatandaş olarak pek bir şey ucuzlamıyor.
Evet.
Kaldı ki iştahımız da azalıyor. Bunu siz rakamlarda hissettiniz mi? Yoksa o tarafta da birazcık kıpırdanma var mı?
Ee, şimdi şöyle, evet, e, Türkler açısından durum esasında biraz daha farklı. E, tabii e, Türkler de çok e, ciddi bir şekilde sonuçta bu ülkenin içinde yaşıyoruz.
Evet.
Çok ciddi bir şekilde etkileniyoruz ve e, bizim etkilenmemiz tabii sonuç olarak belki biraz daha kısa sürüyor. Biz içinde yaşıyoruz. Biz biraz daha e, umutlu bir toplumuz galiba. E, ben size şöyle söyleyeyim. Ekim ayı bizde geçen seneden yüzde kırk daha iyi gitti.
Hı hı.
Yani burada ama şunu unutmayalım. Ee, bir geçen sene bir yüzde onluk bir düşme varmış. Çünkü Kasım seçimleri vardı. Ondan dolayı bir azalma varmış zaten ama e, tabii ben e, biraz da o on beş Temmuz sonrası ötelenen taleplerin e, şu anda e, yavaş yavaş insanlar evet hadi bir, e, bir hava alalım, bir değişiklik olsun, bir tatil yapalım dediğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, İleriye dönük satışlar başladı yavaş yavaş Eylül'de, Ekim'de ki ben e, hep şunu e, görmeye çalışıyorum. Eğer ileriye dönük satışlarınız artarsa e, bu ekonominin toparlanmaya başladığını, e, ki insanların daha keyifli olduğunu gösteriyor. Bu hatta şöyle çok daha net bir rakam dahi verebilirim. E, ortalama altmış günün altına indiği zaman ortalama satışlarımız ileriye dönük e, işler çok keyiflidir.
Hı hı.
altmış gün üzerine çıktığı zaman biz yavaş yavaş iyi olmaya başlıyor diyoruz. Şu anda biraz o toparlanmaya başladı. Onun için daha keyifliyiz.
Tabii e, hızlı bir etkilenme oldu. Şu üç buçuk olunca euro, e, hemen ona biz bir tedbir aldık. İşte üç kırk dokuzda e, e, stabil yaptık, durdurduk e, euroyu, e, işte doları üç on dokuzda durdurduk.
Hmm.
E, çünkü e, o da ciddi gibi e, ciddi bir şekilde etkiliyor yurt dışı turlarını özellikle.
Evet.
E, ama yani Türkiye tabii Türk pazarı e, yurt dışından gelenlerle kıyaslarsak daha iyi. Daha e, tabii ki daha belirsizlikler halen var ama e, daha iyi.
Geçtiğimiz dönemde bu e, turizmle ilgili endişelerin ilk çok yükseldiği dönemde yine beraber yayın yapmıştık. O zaman alternatiflerden bahsediyorduk.
Evet.
Yeni pazar arayışları ve yeni modellerden. Bir kere o tarafta işler nasıl gitti? iki bin on yedi ve sonrası için plan yaparken mutlaka bu konjonktürü göze alıyorsunuz herhalde. E, nasıl plan yapıyorsunuz? Hangi hesaplamalarla?
Ee, şimdi şöyle, e, dediğiniz gibi bunları yapmak zorundaydık ve yapıyoruz da şu anda ama o kadar hızlı bir şekilde sonuç vermiyor.
Hı hı.
Yani işte bazen ben basında okuyorum, işte bir milyon Çinli turist gelecek.
Hı hı.
Şimdi bu o kadar kolay bir şey değil. Yani siz biliyorsunuz, evet çok haklısınız, çok güzel. Çünkü öyle bir milyon turisti bir yerden alıp bir yere götürmek hele Çin'den o kadar zor ki. Yani kesinlikle bakın Gürcistan des- evet, evet.
Lojistik zorluğu mu var? E şimdi yönetmenim kulağıma fısıldıyor. Neden gelmesin? Bir dolu Çinli var, bir milyonu da bize gelsin.
Bir dalı şimdi bir milyardan bir milyona değil mi? Evet, yüzde biri bile değil. Ee, yok, o kadar kolay değil. Ee, aynen dediğiniz gibi lojistik zorluğu var birincisi.
Hı hı.
İkincisi tabii e, Çin gibi yani o bir buçuk milyarlık bir yerde bir defa o pazarlamayı yapmanız o kadar kolay değil. Ee, sonra da o insanları buraya getirmek. Çünkü e, sonuçta Çin gibi e, minimum on saatlik bir e, mesafeden bahsediyorsunuz. Yani e, o kadar büyük gövdeli uçak olacak, o insanları buraya taşıyacaksınız.
Evet.
Bunlar kolay şeyler değil. E, ama en azından bunun için çalışmak, belki şu anda yüz bin olanı iki yüz bin, üç yüz bin, dört yüz bin yapmak. Hı hı. Çünkü e, e, turizmde öyle e, hemen işte ben bir milyon getirmek istiyorum, devlet de yardım etti, hemen bir milyon. Ben e, elli bir yaşındayım, bunu görmedim. Hı hı. <laughs> Bence kolay değil ama e, çaba sarf ediliyor. E, dediğim gibi değişik pazarlar için biz de e, uğraşıyoruz. E, biz de e, işte Güney Afrika, e, Latin Amerika gibi pazarlarla uğraşıyoruz. E, ama dediğim gibi Ruslar gelmedi, hadi Ukrayna'yı getirelim dedik. E bakın Ukraynalılar da işte beş yüz binden yedi yüz bine, hatta beş yüz elli binden falan yedi yüz bin lira falan çıktı. Veyahut da işte altı yüz elli binlerden sekiz yüz bin lira falan çıktı. Yani e, siz tabii ki e, bir şeyler yapınca bir sonucunu görüyorsunuz ama o yüzde otuz artış Ukrayna'dan size iki yüz bin kişi getirdi. E, Rusya'dan kaybımız dört milyonun üstünde biliyorsunuz.
Hı hı. Onu tamamlamak, yerine koymak o kadar kolay olmuyor.
Kolay değil tabii ki.
E, Orta Doğu ve çevresi için hikaye nasıl? Körfez'den çok ilgi vardı son dönemde ama orada da bir yavaşlama var zannedersem.
Evet var, haklısınız.
Hı hı.
Şimdi şöyle, sadece tabii oradan yani dönemsel değişiklikler oluyor. Onun için hani çok şey olarak ileriye dönük konuşmak, hani yavaşlıyor demek çok doğru olmayabilir.
Hı hı.
Şu sıralarda evet dediğiniz doğru.
Hı hı.
Ama ben e, yani önümüzdeki iki bin on yedide o kadar bir, bir azalma olacağını tahmin etmiyorum.
Hı hı.
E, Bir de tabii bizim e, ana pazarımız e, özellikle e, Avrupa konusunda bizim e, biraz daha kendimizi daha iyi anlatabilecek bir şeyler yapmamız gerektiğini düşünüyorum. E, bu da reklam değil galiba şu anda. Yani artık reklamla e, orada daha fazla turist getirme şansına sahip değiliz.
Hı hı.
Fiyatla değiliz. Ee, özellikle Avrupa'da. Yani biz fiyatı e, misafirlerimize, müşterilerimize diyoruz ki yani fiyatı siz belirleyin.
Hı hı.
Biz e, operasyonu yapalım o kadar. Yani hani e, karşıya bırakıyoruz.
Hı hı.
E, ama yine de şu anda e, Avrupa'dan turist getirmek o kadar zor. Yani hani fiyatı siz belirleyin dediğimiz halde bile istediğimiz rakamlara ulaşmakta zorlanıyoruz. Daha e, Avrupa pazarına dediğim gibi biraz e, Türkiye imajını biraz toparlamamız gerekiyor.
Evet, ne yazık bu noktaya gelmiş olmamız ama önümüzdeki dönem içinde işimiz zor. Biliyorsunuz Avrupa Birliği ile görüşmeler sürecinde yeni gelişmeler var. E, negatif eleştiriler alıyoruz. E, pozitif, pozitif e, çok fazla yorum yapılmıyor. İşte vize serbestisinden bahsediyorduk. O da zannediyorum şu anda e, gündemde değil.
Galiba, galiba rafta.
Galiba rafa kalkmış durumda. Bütün bunlar herhalde iki bin on yediyi de etkileyecek. Hesap yapacak olursak yine Sayın Başbakan Yardımcısının sözlerine götüreceğim. Mehmet Şimşek demişti ki eğer turizmde bu kadar canımız yanmasaydı yüzde dört ve üzeri bir büyümeyi görebilirdik ki şu anda işte yüzde üçler civarında bir büyümeyle iki bin on altıyı kapatacağız dedik.
Evet.
Birazcık işler o taraftan toparlarsa şayet iki bin on yedi için daha pozitif bir büyüme rakamı öngörür müsünüz? Siz yeni dönem hesaplarınızı Türkiye ekonomisinin makro göstergeleri açısından e, hangi dinamiklere bakarak yapıyorsunuz?
Ee, evet, bir defa birincisi iki bin on yedinin ben daha iyi olacağını düşünüyorum. Ee, optimist olmak istiyorum.
Hı hı.
Ee, bunun için de e, elimizde bazı sebepler de var. Yani e, tabii bunlar bazı sebepler var derken e, beklenmedik şeyler her an olabiliyor. Ve çünkü turizm maalesef sizin dışınızda bazı faktörlerden.
Hı hı.
Siz istediğiniz kadar çok iyi çalışın, istediğiniz kadar işte uçağınızı koyun, otelinizi ayarlayın, bütün organizasyonu yapın, çok güzel bir pazarlama yapın ama birdenbire bir bakıyorsunuz sizin dışınızda bir e, olaydan dolayı e, maalesef o bütün yaptığınız çabalar boşa gitmiş durumda. E, ama ben iki bin on yediyi şu anda daha iyi görüyorum. E, özellikle e, ikinci yarısının daha e, toparlanacağını görüyorum. E, ve e, yani iki bin on altıdan e, bir defa kişi sayısı olarak daha çok turist getireceğiz. Bu, bu e, inşallah kesin.
Hı hı.
E, başta Rusya olmak üzere bir defa bize bir e, bir ivme kazandırıyor. Çünkü bir de bakın şöyle düşünün. Şimdi sizin bir oteliniz var ve yüz tane e, biriminiz var orada. on tane, yüz tane odanız var. Bu yüz odanızın e, yirmi tanesini, otuz tanesini Ruslara ayır, ayırmışsınız ve o otuz oda boşta.
Hı hı.
Şimdi o bölümü eğer Ruslarla doldurursanız biraz daha rahatsınız. Yani eliniz daha rahat oluyor. O dahi önemli. Onun için o Rusların gelmesi dahi sizin diğer pazarlarda daha rahat fiyat verebilme, daha rahat oynayabilme şansını elde etmenizi sağlıyor. Ee, valla güzel şeyler de oluyor. Örneğin Kasım sonunda Dünya Seyahat Acentaları Birliği U F T A'yı getiriyoruz.
Hı hı.
Ee, ellinci e, jübile yıllarını, e, toplantılarını İstanbul'da yapacaklar.
Hı hı.
Ee, onun için bu tür organizasyonları biraz daha sesimizi duyurabileceğimiz, e, Böyle pozitif imajımızı toparlayacak organizasyonları yapmaya çalışmamız gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, onun için iki bin on yedi bence daha iyi olacak.
Dileyelim öyle olsun. Peki yeni destekler var, teşvikler var.
Hı hı.
İşte örneğin ihracatçı için bugün yine konuşuyoruz. Ee, yeni pazar, özellikle uzak pazar arayışında olanlara bir yeni destek geliyor. İşte vergiyle ilgili yeni düzenlemelerden bahsediyoruz. Turizmci bu anlamda geçtiğimiz dönemde destek buldu mu? Yeni dönemde ne tür bir destek arayışında olacak ya da varsa hali hazırda destekler, teşvikler bize anlatır mısınız?
Hı hı. Şimdi ben teşvikler konusunda biraz zayıf kalındığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bazı şeyler yapılıyor ama e, daha e, sonuca götürecek destekler olmuyor. Yani örneğin bir en herkesin bildiği bir altı bin dolar var.
Hı hı.
E, işte uçak başına, charter başına. Fakat o hem e, açıklandığı e, zamanlar açısından hem de e, hangi uçaklara verildiği açısından eğer işin içine girerseniz o kadar limitli ki mesela biz onun hiç e, kullanma şansımız dahi yok yani bizim kendi açımızdan.
Hı hı.
E, bir de şöyle düşünün, e, biraz önce söyledim ya, siz organizasyonunuzu çok önceden yapıyorsunuz. Yani turizmde bir hafta sonrası, bir ay sonrası değildir. Yani biz şu anda iki bin on yediyi çoktan bitirdik. Ee, işte önümüzdeki aylarda da, önümüzdeki Nisan'da, Mayıs'ta da iki bin on sekizi bitirmemiz gerekiyor.
Hı.
Yani normalde böyle olması gerekiyor. Onun için siz eğer altı bin dolarlık charter desteği bir uçağa vereceksiniz, onu e, biz yıl sonuna kadar uzatıyoruz deyip e, otuz Eylül'de biten şeyi siz otuz Eylül'de söylediğiniz zaman böyle bir şey e, çok büyük bir eksi oluyor.
Hı hı.
Onun için e, tabii e, vergiler konusunu söylediniz. Evet, vergiler konusunda e, bence e, bazı ötelemeler, bazı e, azaltmalar yapılması gerektiğini düşünüyorum. E, çünkü e, özellikle büyük otellerin e, aynı zamanda e, S G K konusundaki bazı ötelemelerin faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü e, dediğim gibi çok fazla personel çalıştıran bir hizmet sektörüyüz biz. E, ve e, bu tür durumlarda hemen ilk önce e, o oradan e, bir e, tasarrufa gitmeyi düşünüyorsunuz. E, bu da e, ülkemize çok ciddi bir e, negatif e, sonuç e, doğuruyor. E, ben Antalya'da çok ciddi bir şekilde örneğin e, bir personel e, maalesef çıkarımı olduğunu, İstanbul'daki birçok otelde keza benzer olayların olduğunu, e, Kapadokya'da yeni bir otelin kapandığını ve aynı zamanda tüm personelin e, yani sonuçta sadece otelin kapanması olarak da e, düşünmemiz gerekiyor. İnsan kaynağı olarak da düşünmemiz gerekiyor. Onun için e, bu tür konularda eğer devlet biraz daha turizme daha yakın bakarsa e, galiba e, ihtiyacımız var.
Soru var kruvazör turizmi tarafını. Bir dönem Türkiye orada epeyce aktifti. Yine onun oyun dışında kaldı.
Evet.
Şu anda orada durum nasıl?
E, kötü, pek iyi değil.
Kötü.
E, ilk önce e, kruvaziyer turizmi kendini çekti. E, çünkü onlar çok rahat. Hemen diyorlar ki yani işte İstanbul Kuşadası yerine biz işte e, Atina'dan, Yunan adalarından e, geri döneriz diyorlar. E, sonuçta yine bir haftasını tamamlıyor, bütün Akdeniz'de dolaşıyor ve İstanbul'da eksik oluyor e, şeyde.
Hı hı.
E, yaklaşık yüzde seksenlere varan bir e, azalma var e, gemi turizminde ülkemize gelenlerde.
Hı hı.
E, Türkler e, geziyor ama gemilerle. Bakın orada mesela bir artış var. Evet, gemi e, gemi seyahati çok son yıllarda çok popüler oldu. Sadece ülkemizde değil, yani yurt dışında da popüler oldu ve e, bizim örneğin e, iki bin on altı yılında yaklaşık olarak bir yüzde kırk civarında e, e, cruise'de Türkler, Türk pazarında bir artışımız var. E, ki bence çok ciddi bir rakam bu.
Peki, ee, bakıyorum başka neler var rakamlarda, sorularda diye zannediyorum böyle. Ali Bey, iyi bir iki bin on yedi dileyim artık bugünden hemen size yarına.
Çok sağ olun. Um
Kolaylıklar diliyorum. Umudumuzu kaybetmeyeceğiz elbette ki ama e, rakamlarda yalan söylemiyor.
Kesinlikle kaybetmiyoruz umudumuza.
Günün sonunda turizm epeyce yara almış durumda.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Prontotour Yönetim Kurulu Başkanı Ali Onaran'la birlikteydik.